Ver bakalım bir su. Al parayı.
Teşekkürler.
Ver bakalım.
Teşekkürler.
Bana da bir bardak versene.
Teşekkürler.
Biz her zaman şuna inanırız. Daha iyi hizmet, daha çok müşteri demektir. Daha çok müşteri, daha çok kazanç demektir. Daha çok kazanç, hizmet kalitesine daha çok yatırım demektir. Daha da iyi hizmet, daha da çok müşteri demektir. Garantide bankacılıktan kazanılan bankacılığa yatırılır. Garanti son 3 yıldır karının tamamını sermayesine kattı. Bugün sermayesi 8 trilyon. Siz böyle bir bankayla çalışmak istemez misiniz?